O yüzden bu dönemde hem satışlar çok artıyor. Yani bütün ticari alanda herkes sonuçta olan bütün fuarlara katılıyorlar. İşte alışveriş merkezleri dop dolu oluyor. Ayda yılda bir olacak bir şey başıma geldi. Berlin'de bu amca böyle yemek yapıyor. Değişik bir tank gibi bir aracı var. Abimin kaldığı ev sobalı olduğu için bizimki gibi. Burada da yine sobayı yakıyoruz. Burayı sabah size göstermek için sabırsızlanıyorum. Güzel bir köy evi burası. Berlin'de ama Berlin'in şehir merkezine yaklaşık arabayla 45 dakika uzaklıkta falan. Yaklaşık 2 yıldır falan burada yaşıyorlar. 30'da 30'un yeni videosunda size en azından göstermiş olurum diye düşünüyorum. Sıcak güzel mi? Saat sabah 5.30-6. Bugün yükleme günü. Çünkü ürünler geldi, yeni ürünler. Önce depoya taşıyacağız, sonra arabalara ayırıp fuar alanlarına, pazar alanlarına götüreceğiz. Bu aşamaları göstermek istedim. Biraz karanlık. Burada indirdi tır. El arabasıyla götüreceğim şu arkadaki depoya. Hadi bakalım. Evin ön tarafı, ön bahçe. Şuradan yol geçiyor. Başka bir ses yok. Orası arka bahçeye doğru gidiyor. Dedim ya size burayı biraz göstereyim diye. İşte sabahında böyle bir görüntü karşılıyor bizi. Hava bugün açık bu arada. Genelde gri tonlarda olur çünkü gökyüzü. Yan tarafta ev sahibinin atları var. Burada bir kardan adam vefat etmiş. Evet, bahçe böyle. Kışın ve yazın bambaşka. Şimdi biz hazırlığa devam edelim. Şimdi artık fuar alanına doğru hareket edeceğim. Yani beraber hareket edeceğiz. Hadi bakalım. Sıkı sıkı giyindik. Buz gibi hava var. Türkiye'dekine <laughs> benzemiyor. Zaten Almanya'nın olayı işte gri havası, serin havası falan. Özellikle de şu an tam dönemindeyiz. Almanya'da pazarlarla ilgili yeni bir tanesini göreceksiniz bugün. Nasıl bir alanda kuruyorlar, neler yapıyorlar falan. Onları göstermek istiyorum. Bir de şimdi Noel zamanı onların Christkindlmarkt diye dedikleri Noel zamanı gelince onlar işte baya böyle bir bizim bayram gibi onların bayramı oluyor. Ve o bayramda aileler birbirlerine hediyeler alıyorlar, arkadaşlar vesaire. Herkes birbirine hediye alıyor. O yüzden bu dönemde hem satışlar çok artıyor. Yani bütün ticari alanda herkes sonuçta olan bütün fuarlara katılıyorlar. İşte alışveriş merkezleri dop dolu oluyor. Öyle beraber hem bu fuarları da görmüş olalım diye düşündüm. Sizlere aktarayım diye. Şimdi şurada bir tren geçecek. O yüzden bekliyoruz. Şöyle göstereyim.
Standı kurdum. Bu şekilde oldu sonu. Sadece keseceğim ve burada denettireceğim insanlara. Birazdan görüşürüz. Sonunda standı kurdum. Arabayı da standın önünden alıp park yerine park etmem gerekti. Zaten artık araba geçişi olmayacak. Burada böyle sahne kuruyorlar. Burada böyle ekmekler, simitler yapıyorlar Alman tarzı. İşte balık, poğaça, börek. Şurada çorbacı amcamız var. Geçen sene bu zamanlarda yine buraya fuara geldiğimizde yine bu amca böyle yemek yapıyordu. Değişik bir tank gibi bir aracı var. Yani Almanya'da bir Noel pazarı nasıl oluyor? Millet soğuğa aldırış etmeden geliyor yani. Evet, bizim standımız da hemen burada. Yine devam ediyor böyle yan taraflardan. Ben biraz stand başında olacağım için <laughs> devam ederiz. Şu an çalışmaya devam ediyorum ama ayda yılda bir olacak bir şey başıma geldi. Berlin'de böyle bir güneş şaşırttı beni. Nasıl gidiyor? Yoğun. Bayağı insan var ama tabii akşam daha yoğun olacak. Şimdi insanlar karşımda diye çok o tarafa çevirmek istemiyorum.
Müşteri yoğunluğunun artmasıyla beraber onlarla ilgilenmeye devam ederken videoyu açık bıraktım ki birkaç şey anlatmak istiyorum. 30'da 30 serinin yeni videosunda sizlerle beraber Avrupa ülkeleri başta olmak üzere dünyanın çeşitli bölgelerinde genellikle Aralık ayı boyunca özellikle Noel kutlamaları sırasında kurulan özel açık hava pazarlarından birindeydik. Özel olmasının sebeplerinden biri de Noel pazarı olmasıydı. Genellikle kasvetli kış günlerini aydınlatmak ve insanları yeni yıl ruhuna sokmak amacıyla düzenlenir.
Fuar alanına geldim. Tekrar birkaç işim vardı, onları hallettim. Bir de şu şekilde Weihnachtsmarkt diyorlar. Onu görelim bakalım. Buraları zaten karanlık. Ne sıra var arkadaş. Millet tuhaf tuhaf bakıyor. Kamerayı kurmuşum ya. Kimisi arkadaşıyla dans ediyor. Kimisi yemek sırası bekliyor. Kimisi içecek sırası bekliyor. Şimdi standa kadar siz de bana eşlik edin diye sizi götürüyorum. Çok fazla insanlara da yöneltmek istemiyorum. Rahatsız olabilirler diye. Tabii kendimi çekiyorum. Hey Arik.
Çok şükür ürünlerden bitenler olduğu için ben bir mal tedariği yapmaya gittim ve geri geldim tekrar standa. O sıra bir arkadaş bakıyordu. Velhasıl çoğu Noel pazarında sıcak içecekler, tatlılar ve geleneksel yiyecekler satılır. Ayrıca ziyaretçilere konserler, yılbaşı kutlamaları ve diğer eğlenceli etkinlikler de sunulabilir. Özellikle Avrupa ülkelerinde yerel kültür ve gelenekleri kutlamak, insanları bir araya getirmek ve tatil alışverişini keyifli bir deneyim haline getirmek için popüler bir gelenek haline gelmiştir. İlk Noel pazarı 1298 yılında Viyana'da dönemin kralının halkına Aralık ayında pazar yeri kurmalarına izin vermesiyle kurulmuş. Geleneksel Noel pazarlarının ilki ise 1384 yılında Almanya'nın Bautzen şehrinde oluşturulmuş. Hristiyanların Noel'i her yıl 25 Aralık tarihinde kutlanıyor. 24 Aralık tarihi de Noel arifesi yani Christmas Eve olarak kutlanıyor. Bu kadar genel kültürden sonra videomuzu artık sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Akşam 9 oldu. Anca bitirdim. Üstünü kapattım. Çünkü yarın gelip devam edeceğim. Artan malzemeler, eksik malzemeler falan onları halledeceğiz. Bugün için arabayla da artık şimdi gitme vakti. Çok Evet, güzel bir gece yolculuğundan herkese sevgiler. Bugün size Avrupa'daki fuarlardan bahsetmek istiyorum.
Bir sonraki videoda, hatta belki birkaç videoda Avrupa'daki fuarlarda çalışmakla ilgili kendi tecrübelerimden yola çıkarak sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. 30'da 30'un 7. videosu bu şekildeydi. Kanalımdaki oynatma listesinden 30'da 30'un tüm serisini inceleyebilirsiniz.